Merhaba arkadaşlar, bir canlı yayın açmaya çalışıyoruz. Ama bir şeyler var. Böyle mi istiyor işte. İyi akşamlar. Mehmet Bağ Karaduman. İşte ayarlarda bir sorun oluştu gibi. Şimdi bayağıdır yayın yapmıyoruz. Ee, videoda çekemedik. Şimdi tabii ki bu seviyeden sonra artık başlamamız gerekiyor. Bu canlı yayında bu gece oynanacak olan e, tahminleri, N B A tahminlerini, playofflar mücadelelerini vermeye çalışacağız. Kasım Karakaya iyi akşamlar. Evet, Mehmet Baha Karaduman. Tekrardan başlamaya çalışacağız. Bayağı bir ara verdik. Hem canlı yayınlara. Şimdi artık playoff zamanı olduğu için yarı finaller oynanıyor. Elimizden geldiği kadar her gece böyle canlı yayınla tahminleri böyle kısa videolarla size vermeye ve değerlendirmeye çalışacağız. Ee, tabii ki önceden bu yayın için bildirim yapmadım. Ama yarından itibaren bildirim yapmaya da çalışacağız. Evet Esat Abasız merhabalar. Tekrardan geldik, başlıyoruz. Kısa demeyeceğiz de bir, bir aylık bir ara verdik. Ee, ülke dışındaydık. Bir ay civarında demeyelim, daha az belki ama ülke dışındaydık. O yüzden video çekme imkanı bulamadık. Ee, şimdi tekrardan başlayacağız.
Evet, politika videoları da devam edecek tabii ki. Şu an sakin durum var Türkiye'de biliyorsunuz son seçimlerden sonra. Orada da diye gelişmeler oldukça hem dünya politikası olarak hem Türkiye politikası olarak elimizden geldiği kadar o tür videolarda çekmeye başladık. Bunları daha fazla çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Yorumlayarak size destek olmaya çalışacağız. Mehmet Kara Duman, beğeniyorsan sevindik. İşte böyle beğenenler, beğenenler çıktığı zaman biz de daha fazla olarak e, size hem politika, ekonomi, Türkiye durumlarını da yorumlamak ve sizinle tartışmak açısından bazen şimdi videolarla şimdilik başlattık. Bazen de e, tabii ki e, canlı yayında açabileceğiz. E, şimdi e, tabii ki sporla devam edeceğiz. Futbolda var. Futbolda artık sezon sonu geliyor. Sonra önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası burada Almanya'da yapılacak arkadaşlar biliyorsunuz. Ve elimizden geldiği kadar e, Türkiye Portekiz maçı için Dortmund'da tabii ki bilet bulabilirsek, girebilirsek, hala bulamadık. Dortmund'a gidip çekim yapacağız. Videolar yüklemeye çalışacağız. Belki canlı yayın açacağız. Diğer maçlarla da birlikte. Burada Frankfurt'ta oynanan maçlarla ilgili de yayınlar bekleyin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar e, fazla bir e, güçle e, elimizin imkanıyla bu Avrupa Şampiyonası'nı yerinden size izlettirmeye, heyecanını hissettirmeye çalışacağız. Bir sorularınız varsa alabilir miyiz? Ve e, tahminlere geçelim. Fazla sürmesin, siz de imkan bulasınız oynamaya diye. Çünkü saat zaten geç şu anda. Birazdan ilk maç, belki de bitecek olan bir serinin maçı başlayacak. Boston Celtics Cleveland Cavaliers maçı. Direkt söyleyemiyorum Mehmet Denver şampiyon olacak diye. Çünkü az sonra değerlendireceğiz. Boston gibi bir takım da var. Hatta hala Minnesota'da var. Daha onları geçemediler. Ki karşılarına büyük bir ihtimalle Doncic'li, Kyrie Irving'li Dallas'ta gelecek. Yani Denver şampiyon diyemiyorum. Çünkü Denver'da geçen yıla göre bir düşüş var. Türkmen değiliz. Need, Need Wolf yeni arkadaşlardan biri herhalde. Türkmen değiliz arkadaşlarımız. Bulgaristanlı Türklerdeniz.
Evet, hücumda eksiklik gözüküyor Denver tarafında ama yine de e, ilk iki maçı kaybedip sonra da tekrardan geri dönüş yapıp kazanmayı başardılar. Durumu üç ikiye getirdiler. Bu büyük bir ihtimalle bu maç yedinci maça da gidecek gibi gözüküyor. Orada alırlar mı almazlar mı göreceğiz. Ama tabii ki Minnesota güçlü bir takım arkadaşlar. Ee, hokey, daha hokeye başlamadık, izlemiyoruz. Pek o konularda bilgimiz de fazla yok. İlerleyen zamanlarda bilgimiz olursa izlersek tabii ki o konularda da tahmin vermeye çalışabiliriz. Süverdin Ay merhaba. Ee, Alman Ligi'ni hafta sonu son maçlar olacak zaten, son haftası Almanya Lotosu olarak tamam bir video çekmeye çalışırız, deneriz. Almanya ile ilgili loto maçlarıyla birlikte bir yarın alırız işte program ne tam olarak ikinci ligle beraber e, değerlendirmeye çalışırız. Bir şey veririz, bir öneri veririz Süverdin Ay. Elimizden geldiği kadar kısa bir videoda olsa çekmeye çalışırız. Almanya lotosu olarak on üç maç oynanıyor. Ee, en az on maç bilen kazanmaya başlıyor. on üç maç bilenler iyi paralar kazanabiliyor bazen. Tabii ki durumlara göre. Bazen işte milyon euro da alınabiliyor on üç maç bilenlerde. Almanya Lotosu'nun farkındayız. Oynadığımız var, bilgimiz var. Bazen oynuyoruz, her hafta oynamıyoruz. Ama daha öyle yayınlara geçmedik. Mehmet Sırrı Selçuk. Boston bu turdan sonra büyük bir ihtimal benim düşünceme göre New York kazanmış olsa bile e, dünkü maçta Indiana'la oynamasını bekliyorum Boston'ın. Tabii ki New York çıkarsa eksik yorgun bir New York olacak. Indiana çıkarsa biraz daha rekabetçi bir maçlar izleyebiliriz diye düşünüyorum. Onları şimdi Esat Abasız konuşamayız, e, M L S'leri. E, şimdi bu gece olarak e, iki maç var serilerde. Birisi büyük bir ihtimal bitmek üzere. Onların tahminini vereceğiz. Değerlendirmesini, yorumunu kısaca yapacağız. Şimdi öncelikle sorularınızı alıyoruz.
Evet, oyuncular da vereceğiz arkadaşlar. Başka sorularınız var mı? Görüyorum ki beğeniler yok. Beğenileri çoğaltın arkadaşlar. Beğeni gözükmüyor burada. Bende mi gözükmüyor? Siz mi beğeni atmadınız? Bilmiyorum tam olarak. Ama beğeni atın. Beğenileri gösterin ki biz de güçlü olarak devam edelim. Bugünkü Thunder maçını, Dallas maçını da yorumlayacağız biraz sonra. Evet, bu maçlarda alt üste gitmek pek mantıklı değil. Daha fazla taraf bahsi daha önem e, arz ediyor. Alt üstler tehlikeli oluyor. Çünkü çetin çetin daha defansif bir seriler oluyor bu yılki playofflarda. Yani doksanlı yılları hatırlatan bir playofflar izliyoruz. Bu da çok daha zevkli, çok daha defansif, daha güçlü oynanan, yoksa herkesin girip attığı bir playofflar olmuyor. O yüzden alt üst durumları biraz tehlikeli. Engin Çetin, iyi akşamlar. Evet, anlamadım. Ahmet Spor tamam. Bin tane beğeni anlamadım. Gala en iyi Galatasaray herhalde. Tabii Galatasaray şampiyonluğu tekrardan almak üzere. Evet, onları da yorumlamaya çalışacağız. Yeni playofflar başladı. Hem İspanya'da, Türkiye'de, Almanya'da, işte İtalya'da falan başlayacak. Ee, elimizden geldiği kadar yerel liglerin playoff mücadelelerini basketbolda e, size vermeye çalışacağız. Evet, şimdi Süverdinay o sistemler karışık oluyor. Orada sistemlerde genelde daha az e, kolon olarak verildiği için e, değişik maçlar geldiği zaman bazen çoğu zaman bir iki maç e, eksi geliyor. Yani bilsen bile eksi geliyor çünkü aynı kolona düşmemiş oluyorlar gibi bir şey var. Tabii ki Onları detaylıca anlatmak çok uzun sürer, anlamak da zor olur tabii ki. Bu dediğin wall sistem, tel sistem gibi Almanya'da. Zaten onlar bildiğim kadarıyla Türkiye'de de var galiba. İşte okumaya çalışıyoruz, telefonla çekiyoruz. Son soruları alalım, başlayalım arkadaşlar. Ee, fazla video sürmesin diye başlıyoruz ilk maçla. Saat birde oynanacak olan Almanya saati, Türkiye saati saat iki diyelim. Boston Celtics Cleveland Cavaliers maçı. üç bir önde Boston Celtics. Tabii ki arada büyük fark var. Bu da e, ilk maçlardan belliydi. Şimdi Jarrett Allen kaybol, kayboldu Cleveland tarafında. Son olarak Donovan Mitchell de gitti. Yani e, bir maç kaybetmelerine rağmen aynı Miami serisinde yaptıkları gibi Boston burada e, seriyi kazanıp dört bir olarak kapatmak isteyecektir ve büyük bir ihtimalle kazanacak. Son maçlarla gördüğümüz gibi e, Jayson Tatum liderliğini koymaya başladı. Daha fazla sorumluluk alıp fazla sayılarla birlikte maçları almaya başladı. Cleveland tarafında ise tabii ki Donovan Mitchell, Jarrett Allen yokluğunda Garland, Mobley, Max Strus gibi oyuncular bir şekilde bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ama Boston gibi hem defansif hem ofansif açıdan e, N B A'nin diyebiliriz ki en güçlü takımı şu anda olan bir takıma karşı yapacakları pek bir şey yok. Burada taraf bahsi tabii ki oran yok. Ama burada bu maç son maç olarak üste gider arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle <clears throat> Boston'dan yüz yirmi sayı atmasını bekliyorum. O yüzden yüz sayı civarında da Cleveland atar. iki yüz dört sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz bu maçta. Oyuncu üst baremlerine gelirsek tabii ki Jayson Tatum liderliği yine alacak. yirmi dokuz sayı üstünde atacak. Jaylen Brown yirmi dört sayı üstünde atacak. Cleveland tarafında ise Garland yirmi bir sayı üstünde atar. Evan Mobley on altı sayı üstünde atar. Donovan Mitchell yokluğunda tekrar, tekrardan bir liderlik alıp Garland daha iyi bir maç çıkarmasını bekliyorum Darius Garland'ın Evan Mobley ile birlikte. Ali Koç, Hasan Erdoğan, İzmir dramatik.
Şimdi tahminleri verdik. Yani Boston gördüğümüz kadarıyla bu dört maçta çok daha güçlü taraf ve Boston kazanır. Farklı kazanır. İsteyen handikaplı da oynayabilir ama benim tercihim burada iki yüz dört sayı üst baremi almak Boston Cleveland maçında. Öne çıkarttığım oyuncuları da söyledim. Özellikle Jayson Tatum yirmi dokuz sayı üstünde atar ve Darius Garland yirmi bir sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu sağlam olarak kullanabilirsiniz. Serkan Özdemir anlamadım. Şimdi, e, Fenerbahçe başkanlığını mı konuşacağız? Şu anda tahminleri verelim. Sonra soruları alacağız. Messi kim Messi? Messi şu anda Miami'de bildiğim kadarıyla. Şimdi ikinci maça geçelim. Onu da tahminini veriyoruz arkadaşlar. E, ikinci maçla beraber sonra sizin sizden sorular alacağız. Ekstra olarak tabii ki futbol ve diğer soruları da cevaplamaya çalışacağız. İkinci maç Oklahoma City Dallas maçı. Burada biraz daha fazla yorum yapacağız. Şu anda durum iki iki. Enteresan bir şekilde e, kopartabildi Oklahoma son maçı Dallas'ta olmalarına rağmen az bir farkla son toplarla iki ikiye getirdi durumu. Şimdi maç Oklahoma City'de oynanacak. Tabii ki bu seri çok çekişmeli geçiyor. Tecrübesizlik var Oklahoma City tarafında ama tecrübesizliğe rağmen Doncic'te biraz güçsüzlük olduğu için sakatlık, sakat sakat oynadığı için onlar da bundan yararlanıp bir şekilde seriyi buraya getirmeyi başardılar. Ama bundan sonrası bence Doncic e, eline topu alacak ve artık seriyi bitirmeye bakacak. Kyrie Irving ve son dönemde P J Washington gibi, Gafford gibi oyuncular formda, Lively gibi. Oklahoma City kendi evinde oynamasına rağmen burada zorlanacaktır. Tabii ki kazanabilirler. Tabii ki üç ikiye yine getirebilirler sonucu. Ama Dallas bu maçı kopartıp son maçta kendi evinde dört iki bitirmek isteyecektir. Çünkü maçı yedinci maça kadar sürüklenirse işleri çok daha tehlikeye girebilir. O yüzden bu maçta Dallas favori bence, oranı da gayet yüksek. İsteyen direkt Dallas kazanır oynayabilir. iki altmış iki elli gibi oranı var. İsteyen artı altı buçuk handikaplı yine Dallas verebilir. Yani kaybetseler bile beş sayının üstünde altında kaybederler. Yani farklı bir şekilde kaybetmezler. Dallas tarafında güzel orandan Dallas artı altı buçuk handikaplı da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Değişik şeyler yazılıyor gibi gözüküyor. Biz e, tahminleri veriyoruz arkadaşlar. Oklahoma City tarafında Shai Gilgeous-Alexander, sayı makinesi olan Shai Gilgeous-Alexander otuz bir sayı üstünde atar. Jalen Williams on dokuz sayı üstünde atar ve Chet Holmgren on dört sayı üstünde atar. Bunları kullanabilirsiniz. Dallas tarafında ise tabii ki bu maçta patlama yapmasını beklediğim Luka Doncic yirmi sekiz sayı üstünde atar. P J Washington olağanüstü formda yine, e, on beş sayı üstünde atacaktır. Daniel Gafford'a da güvenebilirsiniz. Doncic'in ve Kyrie Irving'in paslarıyla birlikte o da bir dokuz sayı üstünde on sayı üzerlerine çıkacaktır. Onların da üst baremlerini kullanabilirsiniz. Ama taraf bahsi olarak bu maçta Dallas tarafındayım arkadaşlar. İsteyen handikaplı kullanır, isteyen risk alıp direkt Dallas'ın galibiyetini alabilir. Kombin olarak yapmak isteyenlere önerim şudur. Boston Celtics Cleveland Cavaliers maçında iki yüz dört sayı üst baremi ve Oklahoma Dallas maçında artı altı buçuk handikaplı Dallas kazanır. Bu ikiliyi oynarsanız yine iki buçuk gibi bir orandan üç civarında kazanma şansı elde edersiniz. Oyuncu üst baremi olarak güvendiğim Boston Cleveland maçındaki ikili Jayson Tatum yirmi dokuz sayı üstünde atar ve Darius Garland yirmi bir sayı üstünde atar. Oklahoma Dallas maçındaki güvendiğim ikili Shai Gilgeous-Alexander sayı makinesi otuz bir sayı üstünde atar ve P J Washington on beş sayı üstünde atar. Doncic belki yine asistleriyle daha fazla öne çıkıp biraz daha sakatlığı geçene kadar yorgun durumda olabilir. O yüzden Doncic'i önermiyorum ama Doncic'ten de bir patlama bekliyorum bu maçta. Ama P J Washington yine rahatlıkla bir beş tane üçlük atar diye düşünüyorum. Yani on beş sayının üstüne çıkar. Borsa yorumu şimdilik yok arkadaşlar. Muhammed Yıldız. Yani dediğimiz gibi kombin olarak yapmak isterseniz ikili olarak, üçlü olarak ya da dörtlü olarak öne çıkarttığım oyuncular Jayson Tatum, Shai Gilgeous-Alexander ve P J Washington. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum. Bu üçlüyü oynarsanız beş gibi orandan iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Jayson Tatum maçın başından beri eline alıp topu fazla sayı atıp maçı, e, bitirip yani seriyi de bitirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Oklahoma Dallas maçı çok daha çekişmeli olacak. Çok daha olağanüstü bir maç olmasını bekliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sorularınıza geçelim. Ee, Galatasaray tahmini Galatasaray tahmini dediğimiz e, futbol olarak mı soruyorsunuz anlamadım. Ee, hafta sonu için derbi açısından hem futbol açısından bir video videolar yapmaya çalışacağız. Futbol tahminleri videosu da yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, Kayseri Konya maçı tabii ki orada Konya için daha önemli bir maç gibi gözükse de beraberlik gibi gözüküyor. Sorularınız varsa başka alalım arkadaşlar. Beğenilerinizi de bekliyorum. Yoksa sorular videoyu kapatacağız. Hughes Crazy Wood. Veririm bankoya, sorun değil. E sen özelden de yazabilirsin. Hayırlı geceler. Evet, sorularınız varsa son olarak alalım sorularınızı. Soru yok gibi gözüküyor. yirmi beş dakikaya kadar bekleyeceğiz. yirmi altı dakika civarında soru gelmezse kapatacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Boston Celtics Cleveland Cavaliers maçında iki yüz dört sayı üst baremi bekliyorum. Hughes Crazy Wood da dinlerse duysun. Oklahoma City Dallas maçında ise artı altı buçuk handikaplı Dallas, yani iki alabilirsiniz.
Tabii ki kim banko olarak kaç oran almak istiyorsa bu kombini kullanabilir arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerinde de öne çıkarttığımız oyuncular Jayson Tatum yirmi dokuz sayı üstünde, Shai Gilgeous-Alexander otuz bir sayı üstünde ve P J Washington on beş sayı üstünde arkadaşlar. Bu üçlüyü de öne çıkartıyoruz. Tabii ki Luka Doncic'i de, Chet Holmgren'i de, Daniel Gafford'u da, Jalen Williams'ı da, diğer tarafta Garland, Mobley, Cleveland tarafında onları da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soru başka yok gibi gözüküyor. Tabii izleyen izlemiştir, beğenen beğenmiştir. Yarın da yine e, Almanya saatiyle saat on on bir arası ve e, Türkiye saatiyle on bir on iki arası tekrardan bir canlı yayın açmaya çalışacağız ve N B A tahminlerini vereceğiz. Diğer maçları da yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki elimizden geldiği kadar futbol tahminleri de yapmaya çalışacağız. Tekrardan başlıyoruz. Tekrardan karşınızdayız. Elimize gel-, geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağız. Katıl butonundan üye olun. Bize ulaşın. Açıklamalar kısmından bakın. Biz de sizi WhatsApp grubuna ekleriz. WhatsApp grubundan da daha rahat bir şekilde video beklemeden kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bize katılın ve Avrupa Şampiyonası boyunca da sonra olimpiyatlar boyunca da en güzel videolarla, canlı yayınlarla, değişik videolarla da size destek olmaya ve tahminlerle destek olmaya çalışacağız. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.